Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de mağaza düzenleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Mağazanızı tasarlamak için öncelikle dükkan kısmına gelmeniz gerekiyor. Etsy'de dükkan bölümünü göreceksiniz. Bu dükkan kısmına gelin. Edit Shop butonuna tıklamalısınız. Yani burada Edit Shop bölümünü göreceksiniz. Buna tıklayın. Sonrasında önünüze açılan sayfada gerekli düzenlemeleri tek tek yapmalısınız. Yapacağınız ilk düzenleme ise Etsy Banner yani afiş bölümünde olacaktır. Yani aslında mağazanızı düzenlemek istiyorsanız burada mağazanızı işte herhangi bir şey değiştirmek istiyorsanız işte görsel olabilir, mağaza işte para birimi vesaire gibi buradan istediğiniz gibi düzenlemeyi Etsy'deki Edit Shop bölümünü tıklayarak mağazanızın neresini, neyini düzenlemek, değiştirmek istiyorsanız ekrandaki adımları takip edip düzenleyebilir, değiştirme işlemi yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.